Genellikle burada ilk doğum sırasında bir kısım çocukta çok fark edilmesi zor oluyor ama hikaye çok önemli. Çocuk yoğun bakımda kalmışsa, hastanede uzun süre kalmışsa, erken doğum olmuşsa, düşük doğum ağırlığı varsa çocukta, öyle bir hikayesi varsa, ek hastalıkları varsa bu çocuklarda ileride muhtemelen serebral palsi gelişme riski yüksektir. Bunun yanında çocuklar istemli hareketler yapmaya başladıkları zaman, özellikle 1-1,5 yaşlarında tek bir ekstremitesini, tek bir kolunu veyahut da tek bir ayağını çok fazla kıpırdatıyor, diğer tarafını kıpırdatmıyorsa, sonrasında normalde bu çocuklarda beklediğimiz bazı gelişim evreleri var. İşte 6. ayda oturma, 1 yaşında yürüme, bu tarz aktiviteleri, gelişim aktivitelerini zamanında yapamıyorsa, gecikme varsa tabii serebral palsiden de şüphe etmek gerekiyor.